Geriye fotoğraflar, videolar kalıyor, kusura bakmayın.
Elaktarlar koltuğun altında kalıp duru, beni ara.
Ailecek piknik yapmaya çıktık hep beraber.
Şu anda evden dışarı çıktığım için bir sorun yok.
Çok
Rahat etmek lazım tatilde. Yani stresten uzak.
Kesinlikle.
Gönülden uzak.
Gönülden uzak mı?
Evden uzak.
Evden uzak olabilir. Babam diyor ki hanım hanım bunlar benim çocuklarım.
Evet Görkem Bey, şu anda pikniğe gelmiş bulunmaktasınız. Efsane bir yağmur var.
Yani çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Tamam mı? Anladın mı? İşte böyle geldik, anladın mı? Piknik anladın mı? Yapacağız.
Anladı mı Polat bilmem ne anladı mı bakmaz anladı mı bel oldu. Evet. Evet bel oldu.
Efsane bir yağmur var.
Anladın mı? Karşıdaki adam bize bakıyor. Anladın mı?
İçinden adam diyor ki şu anda acaba diyor ben de mi arabaya gitseydim?
Dizi mi oynatıyoruz lan? Anladın mı? Ne olacak acaba bu ablamın hali?
Bilmiyorum da çok güzel yağmur yağıyor. Şimdi bu kamera su geçirmiyor. Benim bir sıkıntım yok açıkçası. Ama bu yağmur dinene kadar beklemek zorundayız. Çünkü ister istemez hem eşyalarımızı alacağız. Yanlış mıyım moruk?
Yanlışsın moruk. Ay ya. Serseriyim, it kopuğum, zındık, hayırsız, şerefsizin tekiyim. Ahmet Kural diyor ya. Aa.
Yalnız kız bilir o ya.
İstenmeyen de ördek yavrusu. Helal Allah güçlü.
Efendim amca. Ha senin işin. Ya hiç ya şey bu o koli çağır.
Bak gördün mü?
Onu çekeyim onu.
Oğlum ben çok korkuyorum lan gerçekten.
A few moments later.
Görkem Bey, bizim için bugün neler yapıyorsunuz?
Islak kek var.
Islak kek nereden çıktı ya?
Aykut yaptı.
Aykut kim oğlum?
Elmas. Tanımıyor musun? Hem de arkadaşı Uğur'a.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Uğur ıslak kek yiyecek mi?
Mangal keyfi.
Ya bana yeni bir tane eldiven versen.
Söndü.
Sönmez.
Annem laf etti, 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 en son söndü.
Kızım ateş olmuşken yakacak ki ısınsın.
Bu söndü mü şimdi?
Tamam oğlum, tamam.
Söndüyse gel yak. Yok, söndüyse gel yak. Ben ciddi söylüyorum.
Ortalığı karıştırdık mı?
Gerçekten sönmüş gibi duruyor. Şimdi atasözünü söylüyorum. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Bravo Mustafa. Bravo.
Verdim çöpü buraya versen.
Görkem şu an tutulsun diye kağıt koyuyor.
Dinlemem neresine? Çok kafayı takıyorsun telefona.
<laughs>
Abicim şimdi sallayacak bir şey yok. Olsa yanacak.
Yoksa yanardı.
Aynen öyle.
Yanar yanar söner.
Ya bu nasıl bir şey ya? Bunda sallama mı olur?
Ya bunlar.
Bunlar zaten canın eki. Güneş zaten ateşi gördü mü tamam.
<laughs> Annesi çatır çatır çeviriyor. Görkem eli yanıyor.
Ya o şey ya.
Huh.
Hani patates kızartması da olur ya böyle. Sen böyle elini şey ha.
Elini böyle batırırlar falan.
O abdest alır şeyde.
Ya.
Oo baba nasıl soyuyor gördün mü? Bak bak bak. Biraz çapraz koysaydım. Bu da uç kısmı.
Bunlar bir an giriş yaptı ya zemine koyalım.
Pikniğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Herkese gün için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel geçti.
Yaklaşık 6 saattir piknik yapıyoruz.
Hayır, işin en güzel kısmı şu. Buraya gelene kadar yağmurlu olduğu için, hava yağmur yağdığı için çok tırsarak geldik.
Serbest. Serbest.
Çünkü eğer kapalı çardak yoksa ısınacağımızı biliyorduk. Pikniğin her an iptal olma şansı vardı. Ama sağ olsun kapalı çardakları varmış.
Duygularınızı alalım efendim.
Duygularım
Darmadan.
Lambayı yak.
Görüyor, görüyor, görüyor.
3 ay sonra çocuklarımla ve eşimle birlikte gezdiğim,
Dünyayı gezmek.
eğlendiğim en güzel
Gün.
tatil günü oldu.
En kötü günümüz böyle olsun.
Bu da yoktu. Bu aslında yoktu.
Sağ olasın.
İçimden geldi.
Oh. Sizin duygularınızı alalım Görkem Bey.
Ben duygusuz biri insanım.
Duygusuz bir şey.
Söyleyecektim, vazgeçtim.
Güzel.